Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Güldağ, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün evdeyiz. Birkaç koyunları ahırlıya götüreceğiz. 3 koyun bir oğlak. Oradan mal getireceğiz. Koyunlar, kuzular. İlk önce işlerimizi görelim. Ondan sonra ahırlıya gidelim. Paşa dayımın oğlu Yusuf hastaymış. İbrahim. Onu doktora götüreceğiz. Oradan koyunları da götürüyoruz. Şimdi kuzuları emiştirelim. Ha, maşallah. Gelin var. Analarını özledi bunlar. Burada bunların yemini yiyor, suyunu içiyor. Çok sesi var ya, acayip. Bakın mor başlara. Gel bakayım. Bak kapıdan mor başına atla. Gel bakayım sen buraya. Bakın arkadaşlar, bu karabaş. Mor derler buna. Bunlar mor baş. Şu merinos. Bu merinos ırkı. Bakın tüyünü görüyorsunuz. Gel buraya bakayım. Bak merinos. Allah. Durun lan. Lan durun. Haydi bakayım. Şşt. Gelmeyin, gelmeyin. Gidin. Gelin bakayım. Besledeki dişi kuzular. Gidin emişin bakayım. Yürüyün. Hadi, hadi. Çıkın yukarı. Çık, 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 çık. Çık. Yukarı, yukarı. Şşt. Şşt. Biri bir atlasa hepsi atlayacak. Şşt. Ulan hep emdirme. Şşt. Üç, dördünü de altına almış. Şşt. Durun bakayım, kuzulu şeyler şuraya ayıralım. Gel, geç.
Gel. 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 Gel aşağıya. İkiniz. Şimdi emişiyor bunlar. 4 tane koyun, 6 kuzu. Emdirin bakayım kuzularınızı. Ses kesildi bir anda, baksanız demin. Acayip sesleri var. Şimdi bunlara süt yemiyle saman vereceğiz. Öbür günlere toklu yem vereceğiz. İçeride erkekler var. Emdirin kızım. Haydi bakayım. Yavrularınızı. Doyurun bakayım bir. Doyurun. Koklaşarak alıyorlar kuzuların altlarını. İyi vay. Yemlerini verdim arkadaşlar bunlar. Sırlı toklu yemi. Geçin koçlar var. Boynuzları süymeye başladılar. Bunlara da şura vereyim. Bedelini olsun, acayip koşuyorlar. Gel gel gel. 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 Heh. Gel. Gel. Yiyin bari. Lekeyle geçiyi getirdi arkadaşlar. Daha bir yaşında çeviç. Aldayını oradan attık. Çekemedim, götürüp getirirken koyunları götürdük. Çevici getirdik. Tohumluk. Gel. Gel oğlum bay. Maşallah demeyi unutmayın. Irkını değiştiriyoruz malın ya. Hani her teke katmıyoruz. Vallahi satacağımış, koyun lazımmış. Koyunla tekeyi trampa ettik bu sefer. 1,5 yaşında tam. 2. 2 yaşında o arada.
Tek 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 tek. Sakallarına baksanıza. Uysal. Öyle pek şey yaptığı yok. Maşallah maşallah. Şimdi arkadaşlar şu pat patı Rebemgilin oraya koyacağım. Şunu benzinliğini açalım. Çiklesini de açalım. Çok şey iyi pat pat ya. Sürüşü, gücü çok kuvvetli arkadaşlar. Silox çalıştıran da burada bahara kadar çıkarmayacak işimiz yok. Sürersek ahır da yağışta şeyde ıslanmasın burada diye. Vitesine de bakalım. Boşta. Tek marşta çalışıyor. Debriyajı çıkalım mı? Koyun ahırı boş oldum arkadaşlar. Orada kuruca yatsın. Bizim yer de yok fazla. Her yer dolu. Ebem gibi orada yer.
Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Kedi, ya bu kedi niye benimle geliyor?
Seni seviyor İbrahim. Bak bak. Bak bak ne şey var seni. Neci bu?
<laughs> Nasıl?
Sapsarıymış tüyü de bak. Kimin bu kedi?
Evet.
İbrahim.
Bu yukarıya kedisi.
Yukarı yolun mu?
Hı.
Bak şuna bir bak. Rengi de güzelmiş değil mi?
Hı.
Altı beyaz üstü sarı. Bak bak ısırmaz korkma.
Ya bu kedi düşecek.
Ulan evcilmiş ha İbrahim bu.
Şandar.
Değil mi?
Seni sevmez.
Koş koş. Gel suya. Kuzulara al oynaşlar. Koş koş koş. İyi sürelim abi. Bak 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 bak. Maşallah.
Gel. Piç, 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 piç. Gel oğlum iç. Gel. Şimdi şu kuzuları ayıracağız arkadaşlar. Dur oğlum. Dur. Şşt. Bakma al bağırlar. Biterin gayrı. Bayağı durdunuz. Burada yemiyorlar bunlar. Bak daha yem koyalım. Bakın yemleri. Nal yiyorlar. Emiyorlar, yemiyorlar arkadaşlar. Durun ben size bir yem getireyim. Alın bayağı. Kuzu büyütme yem arkadaşlar da. Hoplama. Dur. Geç ha. Küçük batma bunların. Gelin. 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 Ha. Bakın al kıpır kıpır yerler. Anasına hem zarar verir arkadaşlar yanında durduğunda. Emdik sıra anasına zarar verir, zayıflatır. Hem böyle hem yemini yerler. Hem emerler ayrıyız. Kara koyun. Yiyin bakayım, size iyi geceler. Sabah ananızla buluşursunuz artık sabaha kadar. Bunlar da burada içiyorlar. Kofaya koyuyorum arkadaşlar alt şeye. İçin vay. Koçların boynuzlarına baksanıza. Diplerinden suymuş. Gel gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Şüşmeyin. Şüşmeyin. Boynuzlu şeyler her zaman boynuzlu şeyleri korkutuyor. Yemliyorlar samanların yemini, suyunu içiyorlar böyle. Sırayla açın. Acele etmeyin. Davarlar da geldi arkadaşlar. Dağdan. Sulanın bakayım. Dağda da açıyorlar. Burada da koyuyoruz öğlerine. Tabi dağda küçük atıl. Buralardaki gibi değil. Hem oradan içer hem buradan davar kısmı.
Hava karanladı. Hey! İçin bana ciğerleriniz yanmış mı? Ciğerleri yanmış bunların böyle. İyi bir şeyleri yemişler. Hey! Hadi hoplar mı? Hey! Hey! Hadi girin. Hızlı yürüyün hadi. Gel. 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 Ki malların içine girdi. Şimdi koklaşıyor, titleşiyorlar arkadaşlar. Tanışıyorlar. Gel. Gel gel gel. Gel. Tekelerle de tanış bakayım. Oğlum hadi. Yeni geldim. Yürü tekelerle bir tanış. Ha tekelerle. Tanış bakayım. Bak nasıl tütleşiyor arkadaşlar. İnsanlar konuşa konuşa hayvanlar tütleşe tütleşe derler. Bak. Bunlar şimdi dövüş edebilirler. Şimdi iki erkek belli olmaz.
Bakın ne yapacaklar şimdi. Birbirlerinin arkalarında dolanmaya başladılar. Öbür teke de geldi bak yanına. Bu da geldi. Öbürküsü de geliyor bakın. Tekeler tamam. Tam bu araya geldiler. 5 teke bir arada. Davarın 5 erkeği var arkadaşlar. Teke. Haydi arkadaşlar, bunlar danışmaya devam etsin. Biz de videoyu kapatalım. Bayağı vakit oldu. Sen ne yaran ak geç orada. İn aşağı. İn. Şşt. İn. İn. Çıktığın yeri beğenin mi? Yürü. Şşt. Yürü. Hopla yanında. Hopla. Şşt. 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 Hopla.